Ah, kendimi kaptırıyorum bu aromaterapiye sevgili dostlar. Gerçekten aromaterapi yağlarının derinliklerini öğrendikçe kendimden geçiyorum. O yüzden de sizlerle de paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz Mayıs ayında çok güzel bir gezi yaptım. Isparta'ya gittim, güllerin diyarına gittim. Meşhur Türk gülünü Rosa Damascena'nın tarladan şişelenmesine kadar olan sürecini çok güzel çektim. Ve gülle ilgili de, gül suyuyla ilgili, gül özyağıyla ilgili de sevgili Bihter Türkan Ergül'le beraber çok kıymetli videolar çektik. Siz de gülle ilgili sizden çok fazla sorular geldiği için yine gül özyağının aromaterapik faydalarıyla ilgili bir video ile şimdi karşınızdayım. Gül, gül, gül. Gerçekten gül o kadar eski, o kadar hepimizin kültürlerinin, her dünya ülkesinin, her dünya kültürünün içine işlemiş bir çiçek ki. Gül üzerine şiirler, gülle ilgili şarkılar, gülle ilgili tiyatro oyunları, gül adına pek çok metiye düzülmüş. Gül gerçekten bizi çok farklı boyutlarda etkileyen muazzam bir bitki. Holistik dediğimiz bütünsel taraftan bakacak olursak gül hem ruhsal bedende, hem enerjisel bedende, hem duygularımızda, hem fizik bedenimizde çok farklı etkilere sahip. Gülün eğer tarihteki kullanımına bakacak olursak aslında gül en eski olarak sevgili dostlar Persler dönemine, yani İran Pers dönemine kadar gidiyor. Burada iki büyük sultanın evliliğindeki Cihan Sultan'la Nacihan Sultan, anladığım kadarıyla isimlerini yanlış hatırlamıyorsam, düğün törenleri sırasında şehrin içerisinden geçen büyük su kanallarının içerisine gül yaprakları tesadüfi bir şekilde çok güzel kokularını bıraktığı için bunu araştırmaya karar veriyorlar ve gül ilk olarak İran gülü olarak, Pers gülü olarak biliyoruz aslında. Ve bu milattan sonra 5. yüzyıla kadar geliyor. Daha sonra bir aromatik bitkilerin kokularını yakalayabilmek için, hapsedebilmek için çok farklı metotlar uyguluyorlar. Kaynatıyorlar, pişiriyorlar, haşlıyorlar, benmari metodunu buluyorlar ama o kalıcılık olmuyor mutlaka. Ve 14. yüzyılda İbn Sina imbiği keşfediyor ve imbiğin keşfiyle beraber distilasyon dediğimiz işlem, buhar damıtma dediğimiz işlem gündeme geliyor ve o günden bu yana kaç yüzyıldır bozulmadan imbik sistemiyle geliyor. Gül elbette İbn Sina'nın imbiği keşfetmesine vesile olan bitki, çiçek. Çünkü gül İslamiyet'te çok kuvvetli, Hz. Muhammed'in kokusu olarak biliniyor, kutsal olarak biliniyor ve o yüzden de İslamiyet'in içerisinde bu İslam alimleri gülün bozulmadan kokusunu elde etmeye çalışıyorlar ve İbn Sina dönemin ve bence bütün asırların en önemli tıp insanlarından biri olarak şifayı hepimize, bütün insanlar kazandırıyor. O yüzden 14. yüzyıldan beri gül bozulmadan gül yağı ve gül suyu olarak distile edilerek geliyor. Tarihten itibaren çok farklı amaçlarla kullanılıyor. Gül öz yağı ve gül suyu fiziksel boyutta anlatacak olursak çok kuvvetli mikrop ve virüs öldürücü, aynı zamanda çok kuvvetli, çok etkili bir ateş düşürücü. O yüzden denilen o ki özellikle Osmanlı döneminde Orta Çağ Avrupa'sının o vebadan kırıldığı, ateşli hastalıklardan, çiçekten, kızıl hastalığından kırıldığı dönemlerde Osmanlı'nın bu salgınlardan hiçbir arıza almadan, kayıp almadan, yakalanmadan kurtulmasının en büyük ilaçlarından bir tanesinin gül suyu, yoğun gül ve gül yağı kullanımı olduğu söyleniyor araştırmalarla. Orta Çağ'da Hristiyanlığın en sertleştiği, dindarlığın en koyulaştığı dönemlerde özellikle Katolik inancında gül kardeşliği, gül haçlıları ile beraber gül bambaşka bir sembolize hale geliyor. Tasavvufta yine gül var. Gülün sembolizmi aslında insanı sembol ediyor tasavvufta. Gülün çiçeği goncadan itibaren açması, yapraklarını açmasıyla bir insanın kişisel olarak kendi erişkinliğine, insani değerlerini kavrayarak olmasına sembolize ediyor ve sapı yine dünya ile bağlantısını ve dünyadaki yerini sembolize ediyor. Keza yine gülün Shakespeare'den Alman Goethe'ye kadar pek çok edebiyatçı, şair, tiyatro yazarı tarafından kullanılması, sembol olarak kullanılması, gülün bir sembol olarak çiçeklerden çok dişil bir çiçek olması. Dişil özellik neydi? Dişil özellik biraz daha gizli, kendini saklayan, çok kolay kendini göstermeyen, gizemini koruyan aslında. Dolayısıyla sembolik olarak bir gülün tomurcuktan yapraklarını açması, yine orada da aşkın yeşermesi, büyümesi, iki sevgilinin birbirini tanıyarak muhabbetlerini ilerlettikçe aralarındaki sevgi bağının kuvvetlenmesini, aşkın büyümesini, yeşermesini de sembolize ediyor. Bu anlamda çok çok kıymetli. Gülün tabii ki aşkla ilgili, duygularla ilgili sembolizmdeki, sanattaki, edebiyattaki yerinin dışında gerçekten gül bitkisi, gül özyağı ve gül suyu bizim aromaterapide, fiziksel bedendeki şifalarda kardiyovasküler sistemle, kalp ve kalp ve damar sağlığı ile ilgili bütün sistemlerde de etkili bir öz yağ olarak kullanmamız. Taşikardi, aritmi bozuklukları, kalpteki başka problemlerde yine gül öz yağı bir klinik veya medikal aromaterapistin önerisiyle kullanarak bu sağlık sorunları dengelenebilir. Ancak dediğimiz gibi öncelikle bir tıp doktorunun gözetiminden geçip, tedavisinden geçip daha sonra nekaat döneminde ya da ilerleyen dönemlerde yapılabilir. Bunu da söylemek isterim. Fiziksel boyutta yine gülün mikrop öldürücü, virüs öldürücü, ateş düşürücü özelliklerini söylemiştik. Orta Çağ'da vebadan milyonlarca Avrupalı vefat ederken İstanbul topraklarına, Osmanlı topraklarına vebanın bulaşmaması sebeplerinden bir tanesinde yoğun gül ürünleri kullanımının olduğunu ve hijyenik şartlara çok uyulması olduğunu söylemiştik. Çünkü gerçekten gül, öz yağı ve gül suyu bizim bugünlerde böyle hani cildimizi nemlendirmesi hoş bir koku gibi kullansak da kendisi çok yoğun bir mikrop öldürücü, antiseptik özellikle aynı zamanda. O yüzden bebeklerde pişik problemlerinde, bebeklerinizin, yeni doğmuş bebeklerinizin cildindeki kabarıklıklarda, egzamalarda, kızarıklıklarda yine kullanabileceğiniz çok yumuşak bir antiseptik. Keza taze annenin normal doğum yaptıysa Doğum izlerinin dezenfekte edilmesinde, sezaryen izlerinin de dezenfekte edilmesinde, annenin, emziren annenin göğüslerinde ilgili problemlerde yine o bölgenin yumuşakça dezenfekte edilmesinde, eğer annenin emzirme sorunu varsa mastit dediğimiz süt kanallarının tıkanmasıyla orada oluşan ağırlı enflamasyon problemlerinde ateşin indirilmesi, enflamasyonun giderilmesinde yine gül özyağını ve gül suyunu kullanabiliyoruz. Onun dışında kadınlarla ilgili bir yağ, çok yin bir yağ söylemiştim, çok dişil bir yağ. O yüzden biz fizik boyutunda yine anlatırsak gül öz yağını ve gül suyunu kadınlıkla ilgili her türlü sağlık şikayetimizde kullanabiliriz. Bunlar nedir? PMS dediğimiz, premenstrüel sendrom dediğimiz, regl öncesi, menstruasyon öncesi sıkıntılar, reglimiz olduktan sonra reglimizin içindeki sıkıntılar ya da gecikmeli adet problemleri, adet olamamaktaki şikayetler, aşırı kanama, az kanama, İlk dönemde bu ağrıların, göğüslerin şişmesi, karın ağrısının çok olması gibi her türlü menstruasyon problemini regüle edici, dengeleyici özellikle bir öz yağ. Doğumda mutlaka kullanılması gereken bir yağ. Hamilelikte asla kullanılmaması gereken bir öz yağ, bunu söyleyeyim. Çünkü en büyük özelliklerinden bir tanesi rahim dostu dediğimiz bir yağ. Rahimi, uterusu her boyutta destekliyor, koruyor ama aynı zamanda doğumda bir şefkatli bir ebe gibi diyorum ben. Gerçekten öyle gül öz yağı ve gül suyu. Rahmi normal doğumda rahim boyunu kolaylıkla rahim ağzını açarak doğumu kolaylaştıracak özellikle. Tabii burada aromaterapi, doğumda aromaterapi eğitimi almış bir ebeyle veya doğum hemşiresinin bunu uygulaması veya eşinizin yine normal doğum yapıyorsanız bu süreçte bu anlamda aromaterapi bilgisi ve temel masaj bilgisine sahip olması gerektiğini düşünüyorum. Oturma banyoları olarak kullanılabilir. Sistit problemlerinde, gecikmeli adet, regl olamama, adet olamama problemlerinde, ilk günde karın ağrılarında bir küvet ılık suyla yarıya kadar doldurulup içine gül suyu ve gül yağı koyarak krampların, spazmların, sıkıntının, blokajın oradan akıtılmasına hedeflenebilir gül öz yağı ile beraber. Bir hanımın genç kızlığından anne olmasına, daha sonra ilerleyen yaşlarda menstruasyon bitimi yani menopozda da yine gül öz yağı ve gül suyu çok etkili. Menopozun en büyük özelliklerinden bir tanesi bizim için Çin tıbbı felsefesinden anlatacak olursak yin, yani östrojenin beraber eksikliğiyle beraber yin azalması. Yin neydi? Dişil. Yin'in azalması bedende sıcaklık hissini artırıyor. Çünkü yengi sıcağı artırıyor. Yin ıslak, nemli, karanlık, soğuk element. Yang ise sıcak, kuru bir element. Dolayısıyla sıcak, kuru element artıyor. Islak, serin, soğuk, karanlık element azalıyor. Yin'in azlığı oluyor. Biz burada yine yin özellikli gül öz yağımızı bolca kullanarak sıcak basması, menstruasyonun bitmesiyle beraber fiziksel bedende menopoza girmiş kişinin yaşayabileceği sıkıntıları hafifletebiliriz. Kompresler, soğuk kompresler, gül öz yağı damlatılmış soğuk sularla beraber kompreslerle, gece mesela uyku problemleri olabiliyor bu insanlarda, gene menopoza girmiş hanımlarda.
Uyku problemlerinin dengelenmesi, gece uykusuzluklarının düzenlenmesi, gece sıcak basmaların özellikle göğüs ve sırt bölgesinde çok yoğun bir terleme olabiliyor. Bunun giderilmesinde yine ateş düşürücü özelliklerinden ve hormonları dengeleyici özelliklerinden dolayı gül özyağını ve gül suyunu kullanabilir. Fiziksel boyutta çok anlatabilirim. En yaygın olarak, temel olarak şimdi size madde madde anlatıyor olursam gül özyağı bir ateş düşürücü özelliğe sahip. 2 virüslerden koruyucu özelliğe sahip. 3 mantar, bakteri türü şeylerden koruyucu özelliğe sahip. 4 parazitlerden, iç ve dış parazitlerden kovucu özelliğe sahip. Onun dışında yangılı problemler ki bunlar nedir? İşte iltihaplar, egzemalar, sivilceler gibi problemler, pişik gibi demiştik zaten. Bu problemlerde de yine iltihabı kurutucu ve iltihabın sıcaklığını soğutucu etkiye sahip. Onun dışında ruhsal boyuta gelecek olursak ve duygusal, kardiyovasküler sistemde çok etkili. Kalp ve damar rahatsızlığınız varsa, çarpıntınız varsa, sıkıntınız varsa dengelemek için, rahatlamak için yine gül özyağını ve gül suyunu kullanabilirsiniz. Duygusal, zihinsel ve ruhsal boyutta gül özyağının ve gül suyunun etkilerine gelecek olursak yine kalple ilgili, kalp çakramızı açmak, sevgiyi almak ve vermekle ilgili, aşırı fanatizme yaklaşan, gözü kara sevmek derler. Yani holiganizme varan, platonik aşkında, karşılıksız aşkında kişinin gözünün kapanıp böyle tamamen duyguların esiri olduğu diyelim. Aşk durumlarında kişiyi dengeye getirir. Sevginin balanse edilmesini sağlar. Denge kalp çakramızı dengeler kalp, duygusal boyutta. Bize sağlıklı bir duygusallık sağlar. Matemde çok etkilidir. Sevdiklerimizin kaybında, ayrılık acısında, aşk acısında yine gül özyağını, gül suyunu bolca kullanabiliriz. Bu ayrılık acısının matemin üstesinden gelmemizi sağlar. Onun dışında yine duygusal boyutta Titreşimini Yükselt Hayatın Değişsin kitabımda anlattığım en kıymetli şeylerden bir tanesi ama bu her gül özyağı için geçerli değildir. Türkiye'de Isparta'da çıkan klasik metotlarla toplanmış ki bununla ilgili çok güzel bir Gülün Yolculuğu isimli bir vlog çektim. Şimdi onun linkini bırakayım öncelikle. Gülün nasıl toplanması, nasıl distile edilmesi gereken geleneksel metotlarla ve gülün o frekansı bozulmadan edilmesi gereken bir video çektim. Orada detaylıca anlayacaksınız. Gülün frekansı. Titreşimini Yükselt Hayatın Değişsin kitabında da anlattığım gibi her şeyin bir titreşimi var. Bazı şeylerin daha düşük titreşimi var, bazı şeylerin daha yüksek titreşimi var. Ve 320 Hz ki çok yok yüksek frekans aralığına sahip gül özyağı, Türk gülü özyağı, Isparta gülü, Rosa Damascena, işte bizim 320 Hz dediğimiz hertz değeriyle muazzam yüksek bir frekans. Dolayısıyla biz enerji bedenlerimizde çalışırken, meditasyonlarımızda, enerjetik durumlarda çalışırken kendi enerji alanımızı korumak, auramızı dengelemek, auramızı daha düşük frekanslardan korumak, evimizin enerjisini düşük frekanslardan koruyarak evimizi yüksek frekanslara uyumlamak, Ofisimizin bereketini, bolluğunu arttırmak, çocuklarımızın enerji alanlarını korumak için de yine gül özyağını ve gül suyunu böyle sıkmak suretiyle mekanları aynı adaçayı tütsüsü yakmak gibi düşünün. Mekanları temizleyebiliriz. Bu çok önemli. Benim hani hep söylediğim, artık günümüzde bunların bir koca karı hurafesi değil, günümüzde daha çok bunların önemini anlayacağımız bir şey. Çünkü artık titreşim her şey ve kişisel titreşimimizin yüksek olması, enerji frekansımızın hep yüksek olması dolayısıyla bizi yüksek frekans bir yaşama da teşvik edecektir. O yüzden yüksek frekanslı gül özyağını ve gül suyunu da kullanmanızı öneriyorum. Onun dışında enerji boyutunda duygusal boyuttakileri söyledik. Uykuya dalmanızı kolaylaştırır. Depresyondan sizi çıkarır. Antidepresyon bir kuvvetli bir antidepresandır aynı zamanda. Pozitif bir bakış açısı verir. Geçmişinizle barışmanızı sağlar. Matem duygunuzdan kurtulmanızı sağlar. Sevdiklerinizle aranızda sağlıklı bir duygusallık kurmanızı sağlayacak bir duygusal dengeleyicidir. Çok kuvvetli bir dengeleyicidir. Mistiklerin yine kalp gözünü açmak dedikleri, bu kalp enerjimizi, kalp çakramızı dengeledikten sonra daha tanrısal bilince, daha ulvi, yüksek bilinçlere bağlanmak için geçtikleri o eşik kapısı dediğimiz kalp çakramızın daha dengeli olmasını ve böylece ben değil, benlik ve ben ve siz ayrılık değil, birlik bilincini daha fazla hissetmemizi ve her yerden bize yağan, evrenin her yerinden yağan, Allah'tan bize yağan koşulsuz sevgiyi alıp verebilmemizi sağlar. Gül özyağı ve gül suyu. Ben gülü saatlerce anlatabilirim ama böyle gene bir toparlamak istedim size. Hem fiziksel, hem ruhsal, hem enerjisel, hem zihinsel. Çünkü dediğimiz gibi aromaterapi holistik, yani bütünsel bir şifa metodu. Biz ruh, beden, zihin, duygu ve enerji olarak 5 enerji bedenine sahibiz ve bunların hiçbiri birbirinden ayrılmaz. O yüzden şifanın da bu 5 element üzerinden olması gerekir. Gül özyağı da bunların hepsini fazlasıyla bizlere sağlayan bir mucize. Onu çok seviyorum. O yüzden de sizlere bolca anlatmak istiyorum kanalımda. Umarım videomu beğendiniz. Gülle ilgili bahsettiğim gibi Isparta vlogum ve Gül'ün Yolculuğu vlogumu izlemek isterseniz tekrar linkini buraya bırakayım. Bugünlük benden bu kadar. Aromaterapi ile ilgili videolarım devam edecek. Şimdilik hoşçakalın.